Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Can ve bugün sizlerle birlikte uzun süredir gelmesi beklenilen e, duyuru videosu ile karşınızdayız. Evet, bugün burada videoları belirttik. Bundan sonra artık videolar belli bir düzen halinde gidecek. Böyle daha çok video gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu videonun ikincisi de kanalda olacak. Evet, gördüğünüz gibi Clash Royale için saat on iki buçukta üç arasını seçtim. Çünkü o saatlerde çekiyorum. Genelde on iki buçuk öncesi çekiyorum videoyu. Ve o saatler içinde kanalda olacak. Zaten yirmi dört Ağustos'ta Clash Royale yeni bölüm var. Clash, Clash of Clans saat genelde on sekize yirmi bir arası ama bölümleri erken çekeceğim. Duyuru ve benzeri şeyler on altı ve on yedi arası, dört ile beş arası. Evet, yirmi dört Ağustos çarşamba günü de Minecraft videosu olacak. Onun dışında şu anda bu videoyu çekiyorum. İkincisi de gelecek zaten. Sezonlar hakkında. Şimdi Minecraft sezon mu olacak? Hayır. Minecraft sezonu olmayacak. Ee, onun dışında Clash Royale ile üçüncü sezonda ne zaman başlayacak diye soruyorsanız, e, ikinci sezonun sonunda arkadaşlar size net bir tarih vereceğim. Zaten şurada ne kaldı ki yani. Ve bayramda arkadaşlar bilgisayardan videolar gelmeye başlar bayram sonrası. Allah nasip ederse yeni bilgisayar alacağız. Ondan sonrası yeni gelecek yani. Oradan da bir Minecraft çekerim. Ee, G T A dört o tarz oyunlar çekerim. Evet arkadaşlar, bugünlük duyuru videosu bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.